Penguen Gıda'ya bir bakalım. Buradaysa bakalım arkadaşlarımız. Evet, SPK'nın bildirimini açalım. Penguen Gıda'dan devam edelim. Avot görüldüğü gibi arkadaşlar hedef görmüş. Söylemiş olduğumuz yere gitmiş. Sonraki hedeflerini de vermişiz biz önceden ama onlar sonraki hedefler. Evet. Sabır etmek gerekiyor. Yüksekten girenlere geçmiş olsun. Yüksekten hisseleri giden hissenin peşinden koşulmaz arkadaşlar. Evet. Beklersin alım yerlerini. Oralardan sabır edip bekleyip alırsan ondan sonra hedefler beklenir. Evet, o şekilde devam etmek gerekiyor. Öğreneceksiniz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Evet, zarar ede ede. İflas etmeyin de zarar ede ede öğrenirsiniz. Yani ne yapayım arkadaşlar? Elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Peki. Penguen Gıda'ya da bir bakalım. Sonra diğer hisselerimize geçelim. Evet. Yatırım tavsiyesi değildir dedik. Bu bildirimi kapatıyoruz. Penguen Gıda'yla hemen şöyle bir bakalım. Penguen Gıda'yı çok soran vardı arkadaşlar. Bugün öyle böyle değil. Yani 10 gün içerisindeki hisselere bakmıyoruz ama Penguen Gıda'ya bir istisna sağlıyoruz. Ondan sonra 10 gün içerisindeki hisselerle devam ediyoruz. Şimdi çok fazla soran vardı. Çok fazla soran vardı. Hemen üstünden geçelim. Diğer hisselerden devam edelim. Şimdi Penguen Gıda'ya biz ne demiştik? Penguen Gıda en son 1401. 1401. Evet. Ne demişiz? 5.30 ve 4'leri var demişiz. Şu anda kaç? 5.60. Dediğimiz yerlere gelmiş mi? Hemen hemen gelmiş. 5.30'u görmüş mü? Ona bir bakalım. 5.30'da görmüştür muhtemelen bu. Evet. 5.50'yi görmüş. Görememiş 5.30'u. 5.50'yi görmüş. Yani dediğimiz gibi oluyor arkadaşlar. Aşağıda gelebilecek kötü bir seviyesi var mı? Var. Şu anda ne görünüyor? Performansına bir bakalım. Alıcılı sinyallerine, performanslarına ne görünüyor? Grafikler ne diyor bize? Ona bir bakalım. Ondan sonra duruma göre konuyu izah edelim. Şimdi biz buna 5 liraya kadar gelebilir, 4 liraya kadar gelebilir demişiz. Endeks kaynaklı gelebileceği yer mi? Evet. Burada da hala görünüyor mu arkadaşlar? Görünüyor. Bu hisse arkadaşlar hedef yaptı. Bakın burada hala gelebileceği seviyesi var. Yükselişler tepki alımı olabilir. Endeksteki bu baskı ve satış devam ederse, hani düzeltmenin boyutu devam ettiği sürece bu hissenin de arkadaşlar aşağıda gelebileceği seviyeleri var gibi görünüyor arkadaşlar. Yani buraya kadar önlem almak lazım. Bu hisse şimdi ilk hedefini yaptı. İlk hedefini yaptı. Burada ileride gidebileceği seviyesi var. Şurada görüldüğü gibi. Var. Düzelttikten sonra oraya da gidecektir. Yani şurayı yaptı benim anladığım kadarıyla.
Burada hedefini yaptı arkadaşlar. Şimdi ne yapmak lazım? Aşağının önlemini alıp daha sonra yükselişi beklenebilir. Biraz da sabretmek gerektirebilir. Yani tepki alımı falan olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Tepki alımı yapabilir. Tepki alımı yaparsa ne yapabilir arkadaşlar? Şurada bir direnci var. Buraya kadar olabilir. Burayı kırmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Yani Penguen Gıda'nın son durumu aynı aslında. Çok bir değişen bir şey de yok. Aşağıda %10 ve mümkünse %20'ye kadar önlem alınsa iyi olur. %10 ve %20 nereye geliyor? %10 güzel destek mi? Evet, güzel destek. Oradan dönebilir mi? Evet, dönebilir. Tepki alımı yapabilir. Ama %20'ye kadar da önlem alırsa fena olmaz gibi görünüyor. %10 ne diyor arkadaşlar? İşte 5.30 bu diyor. Bakalım kaça geliyor? 5 mi geliyor diyor. 5'ler civarı. Evet, 5'ler demiştik zaten. 5 civarı görünüyor arkadaşlar. Ve aşağıda kaç dedik? Biraz daha fazlası vardı. %20 mi demiştik? Evet. 4.50'ler. 4.50'ler. %20'ye kadar, 4.50'lere kadar gelebileceği seviyesi varmış arkadaşlar. Salabilir. Yani 4.50'ye kadar önlem almak lazım. Bu 4.50 mevcut endekse göre. Endeks daha fazla kaybettirirse o zaman hani endeks de şu anda düşüyor ya. 4 liraya kadar önlem almak lazım. 4.50 ve 4. Ya o civarlar arkadaşlar. Yani 4.50 ve 4. Şurası ne dedik? 5 görünüyor şu anda. 5 görünüyor. 4.50 ve 4 görünüyor. Onları da yazalım arkadaşlar. Evet. 4.50 ve 4 civarı gelebileceği seviyeleri var. 4.50 görünüyor da endekste düşüyor ya arkadaşlar. Endeks kaybını da yaparsa 4 liraya kadar gelebilir. Bilginiz olsun. Yani orası da önemli. Öyle görünüyor yani. Şu anda hedef gördü çünkü. Tekrar ileride gidecek midir? Gidebileceği yeri var mı? Tabii ki de var. Ha şöyle bir şey diyebilirim. Hani bu düşüş esnasında bu hisse tepki alımı yapabilir mi? Yapabilir. Bir %12'si var arkadaşlar. Hani %12 kazandırıp o şekilde düşebilir. Bir arada o hareketi yapabilir gibi görünüyor. %12'de nereye denk geliyor? Ona bir bakalım hemen. %12'de yani şu hareketi yapıp o şekilde düşebilir. 6.30'lar falan görünüyor. Yani 6.25'ler falan. 6.25, 6.30, 6.25 diyebiliriz. 6.25, 6.30 civarları. Tepki alımı mı? Tepki alımı arkadaşlar. Tepki alımı. Evet. Orayı kırmadan daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Performansına bakacaktık. Ona da bakalım. Performansı nötr ama düşüşünü tamamlamamış henüz. Performansı nötr olduğu için, endekste de baskı olduğu için dolayısıyla aşağıyı düşünmek daha, aşağının önlemini almak daha sağlıklı olur. Ben arkadaşlar yani çok bir değişiklik yok. 4.54. Burada 8 demişiz ama bu direnç şu anda 8 mi? Evet, 8 de var ama şu anda arkadaşlar 6.30'larda direnç yapmış. Orayı kırarsa orada bir 8'i var doğru ama o burayı 6.30'u kırarsa 6.30'da da bir direnç görünüyor tekrar. Evet, bilginiz olsun.
6.30 ve 8 diyelim. Orayı kırarsa, üstüne kapanış yaparsa tekrar bakarız. Sorarsınız, olur mu? Şu anda nötr. Nötr, aşağının önlemini almaya devam etmek gerekiyor gibi. Çünkü endeks hala düşüşünü tamamlamamış olabilir. Çünkü 19.50 ve 17 destekleri var 100 endeksinin. 19.50'nin üstüne kırar aşağı gelirse, 19.50'nin altına gelirse 17'ye, o zaman bu hisse de gelir 4 liraya yani. Daha bile alta gelir. Yani 4 liraya gelir gibi görünüyor. Zaten endeksle birlikte gelebileceği seviyeler burasıydı. Yani 4.50 ve 4. Yani arkadaşlar maalesef yüksekten alan arkadaşlarımız zarar ediyorlar. Yapacak bir şey yok. Niye? Bu hisse çıkmadan önce biz yükseleceğinden bahsetmiştik. O zaman yoktunuz piyasada. Yani şimdi yükseldi, geri düşüyor filan. Ondan sonra beni buluyorsunuz. Evet, beni buluyorsunuz ondan sonra. Halbuki zamanda araştırıp hissenin durumunu hakkında bilgi alsaydınız detaylı. Ama yok. Yani sizde genelde <laughs> öyle bir durum olmuyor. Siz hemen böyle lafla sözle hemen hareket etmeyi seviyorsunuz. İşte o da tecrübesizliğinizden kaynaklanıyor arkadaşlar. Borsada çok şeyler dolaşır. Hikayeler, yalanlar, dolanlar, yalan hikayeler çok dolaşır. O forumlarda vesaire. Arkadaşlar o forumlarda dolaşan hikaye kimse kendi çıkarına, yani sizin çıkarınıza daha doğrusu doğru haber vermez arkadaşlar. Hatta çıkacaksa almayın derler. Almayın. Almayın ki çıksın. Düşecekse de satmayın derler. Satmayın. Yani tam tersini yaptırırlar size. Yani kendi çıkarları doğrultusunda hareket ederler. Yani oradaki insanları tanımıyorsunuz arkadaşlar. Forumda, internette tanıyor musunuz hiçbirini? Tanımıyorsunuz. Hepsi bir şey konuşuyor. Bazıları liderlik böyle vasfıyla hareket ediyor filan. Yani o tip insanlardan uzak durun bence. Yani kimse, herkes kendi çıkarını düşünüyor arkadaşlar. Devir o devir yani. Hisse senetlerinde de var bu. Yalan haber, malan haber, o şekilde işlerini yürütüyorlar. Geçen hatta ben bir forumda şey gördüm. Hep birlikte birleşelim de diyor. Hisseyi diyor kimse satmasın, çıkartalım diyor. Ya var orada belki 20 kişi ama oradaki 20 kişiyi toplasam bu pengueni satışçıların acaba, yani bu penguen hissesine satış bu şekilde baskı yapan büyük kitle kurumun kapasitesini bilmiyor sanırım. Bilmiyor sanırım ya da orada başka bir amacı var. Yani oradaki yani o formu tamamen satın alır yani. Tamamen satın alacak kitle var karşında. Sen ne zannediyorsun onu? Oradaki 10 tane kişiyle hisseyi satmayalım arkadaşlar işte ya da satın arkadaşlar. Yani böyle yönlendirmelerden bahsediyorum. Yani bu penguen olur, başka hisse olur arkadaşlar. Ya bu oradaki kendi cahilinin de diğer arkadaşlarının belki de iyi niyetiyle yapıyor ama olmuyor arkadaşlar. Öyle değil. Lafla sözle hareket etmez hisseler. Lafla sözle hareket etmez. Evet.
O şeydir yani, şanstır yani. Bazı hisseler spekülatif gidebilir ama o hissenin de arkasında vardır yani birisi. Anlatabiliyor muyum? Vardır birisi. Vardır arkadaşlar. İstisnai durumlar olabilir ama istisnai durum adı üstünde. Her hissede olmaz o. 40 yılda bir olur yani. Dolayısıyla arkadaşlar forumlar falan sizi yanlış yönlendirebilir. Bilginiz olsun. Yani herkesin lafıyla iş olmaz. Yani varsa yatırım danışmanınız ona danışabilirsiniz. Aracı kurumunuzdan bilgi alabilirsiniz. Firmanın bilançosuna vesaire durumuna bakarsınız. En son işte son bir haftada ne kadar yükselmiş, son bir ayda ne kadar yükselmiş, son bu yıl içinde bu hisse ne kadar primlenmiş. Yani o tip araştırmaları yapsanız bence daha sağlıklı olur. Mesela 2020 yılından bu yana bu hisse ne kadar prim yapmış? Farklı bir hisse ne kadar yapmış? Ya da aynı sektördeki başka bir hisse ne kadar prim yapmış? Sektör karşılaştırması yapıp aynı sektörün içinden de yine benzeri hisseleri bulup bunu çok rahat kapla bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı sektörün içindeki diğer hisseleri de bulup birbirinden kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu zor bir şey değil yani. Yani başkasına sormaktansa kendiniz de yapabilirsiniz. Primlenip primlenmediğini bu şekilde anlayabilirsiniz. Evet. Şimdi geçiyorum arkadaşlar Penguen Gıda'ya. Bu şekilde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, zamanında söylemiştik. Aşağılardaydı. Yükselişi vardı. Dediğimiz yerden döndü. 7,5 demiştik. Oraya kadar gitmek istiyordu. Döndü. Geldi aşağı. Düzeltmesinin devamı olabilir. Dikkatli olun. Tekrar ileride yükselecektir tabii ki ama yani sabretmek gerekiyor. Biraz da o hatanın cezasını çekmek gerekiyor gibi. Yoksa akıllanmayız da zaten. Evet. Ceza çekmezsek akıllanmayız. Evet. Bir dahakine dikkatli olursunuz artık. Ne diyeyim? Peki sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Penguen Gıda ile ilgili çok bir değişik bir şey aktarmadım. Hep aynı zaten yani değişen bir şey yok. Bir 6.30 ekledik buraya. Eklememişiz. Buraya bir 6.30 ekleyelim. Yani bu 6.30'da direnci var. Kırarsa 8 olabilir belki gibi durumlar görünüyor. Trendi bu yani. Bu trendde hareket ediyor. Tekrar güncelleriz zaten yakın zamanda. Sorarsınız siz. Peki sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Sıradaki hissemizi alalım.